Evet, merhaba sevgili dostlar. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Acil yayınımıza diyelim daha doğrusu. Saat sabahın 6'sına bile olmadı. Sabahın körü 5.30 yeni geçti saat. Ama Bitcoin düştü. Bu yüzden sizinle acil yayına girdim. Ve hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sadece 5-10 dakika kısa bir yayın yapacağım. Sonra tekrardan biraz daha uyuyacağım. Yani Bitcoin 68 bin lira düştü. 67.500 desteklerine geldi. Bakın Bitcoin burada 69.500'lerden sert bir düşüş yaşayarak 68 bin lira kadar düştü. Yani kritik destek 68.000, 69.000 altı seviyesinin aşağısında kırdı Bitcoin. Bakın Bitcoin 70 bin dolar denemesini yapamadan sert bir düşüş yaşadı Bitcoin. Bu da Bitcoin için olumsuz bir hareketin olduğunu söyleyebiliriz. Sert bir düşüş var. Kritik desteklerdeyiz artık. 65.000 kritik destek, 69.000 kritik destek aşağısında 65.000 seviyelerinin kritik destek seviyesi olduğunu söylemiştik. Ha tekrar 69.500'lerine yükselebilirsek Bitcoin tekrardan burada 72 binlere yükselebilir. Yani bir direnç kırılırsa diğer direnci de kırılma hakkı olabilir. Ama şu an için destek kırıldı. Bakın 69.000 kırıldı. Bu yüzden 67.000'de kırılma ihtimali var dedik. Olabilir öldü. Bu yüzden Bitcoin'de düşüş yaşadık. Ama 67.800 ama 200 bakalım tutacak mı yoksa aşağısına düşecek miyiz? Orası da önemli bir destek. Yani 67.800 ama 200 kritik bir destek seviyesi Bitcoin'de sayılsak şu an için. Evet, onda bakarız. Ethereum çok kısa yapacağım yayın. Yani Ethereum'da 3590 dolar seviyesinde, yani bu da Ethereum'da 4000'i kırsın, 4000'e gelirse olumlu olur. Bakın Ethereum 4000 dolar yoldusu diyoruz. Ama Ethereum burada düşüyor. Destekleri kırdı. 3500'lere düştü Ethereum. Ethereum tekrar Bitcoin Ethereum desteklere düştü. Hatta Bitcoin desteğini aşağı yönlü kırdı. Ethereum en azından Bitcoin daha iyi performans sergiledi. Yani daha iyi performans vardı.
Ve Ethereum'da nasıl göstereyim? Ve Ethereum'da şöyle bir düşen trend var. Bitcoin'de bu düşen trend çizilemerken böyle Ethereum'da düşen trend var. Kırılabilirse 4000, aşağısında 3000'ler gibi görünüyor. Ethereum'da da durum böyle sevgili. Durumu anlattım Ethereum'da da. Evet, Ethereum. Ethereum Bitcoin paritesi 52 cent seviyelerinde. Yani Ethereum Bitcoin paritesi de sert düşüş var. Ama Bitcoin ve Ethereum kadar düşüş yaşamadı. Bakın özellikle 3 ve 53 centlerin üzerine yükselebilirse ta Bitcoin paritesinde tekrardan yükseliş devam edebilir sevgili. Bak şuradan gelen düşen trend yukarı yönlü kırıldı. Şuradan gelen düşen trend hala çalışıyor. Bu düşen trend yukarı yönlü kırılabilirse Ethereum Bitcoin paritesi tekrardan 55 cent seviyesine doğru yükselebilir sevgili dostlar. Yani böyle beklentilerim. Tabi de 4 dakika kalalım yayında. Bitcoin dominansı önemliydi. Altcoin bakmayacağım. Çok kısa yayın yapacağım. Yani Bitcoin dominansında daha hızlı yükseliş trendi var. Bakın şöyle bir yükseliş trendi. Bakın 55.29'dan kritik destek 55.5 aşağısı 55. Yani Bitcoin dominansı yükseliyor, çok da düşüş yok yani. 56-57 seviyelerine yükselirse yani bu yüzden altcoin'lerde hareket yapamıyor sevgili. Başka USDC dominansına bakacağız. USDC dominansı da olumlu yükseliyor. İşte Bitcoin düşünce USDC dominansının hareketine bakın. Yani bu bir bu 40 direnci de önemli olacak sevgili. USDC dominansı için kritik destekte 1.5 seviyeleri kritik direnç 1.35 seviyeleri sevgili. Şu an için USDC dominansında bunu görüyoruz sevgili. USD Tether dominansı. Yani Tether dominansı 4.69 civarında. Yani bu da bu 5 seviyelerinde yükselebilir. Ama kritik destek bu 4 seviyelerinde. Bakın USDC dominansı yükseliyor. Normal yani düşünce. Bitcoin düşünce normal. Aslında şurada düşen trendi kırmış. Bu da çok olumlu görünmüyor sevgili. Buradan gelen düşen trendi yukarı yönlü kırmış. Yani bu yıkılırsa ancak Bitcoin'de yükselişe geçebilir sevgili yani. Ben öyle görüyorum.
Bakalım ona da. Total. Kısa bir total ters bakalım. Sonra bitireceğiz zaten. Yani totalde sert bir düşüş var. 2,5 seviyelerine düştük. Yani total tekrar 3 trilyona yükselme, yani hala ümidim var. Yani kaybetmeyelim. Ama kritik destek de 2,5 dolar seviyelerinde yani. Şöyle bir düşen trend var. Yani total bu düşen trendi de yukarı yönlü kırmaya hazır gibi görünüyor. Sert düşüşler sert yükselişlerin habercisi sevgili dostlar. Total 2 ve Total 3 son olsun. Yani Total 2 1.07 seviyesinde bak, 1 trilyon kritik destek. 1 trilyon kritik destek Total 2'de. Total 2'de şöyle bir düşen trend var. Bu düşen trendi kırabilirse yükseliş tekrardan başlayabilir dostlar, bakın. Total 3'te 1 trilyon dolar yol istiyoruz ama hala o ümidim var. Ümidi kaybetmek gerek yok. Çünkü bunlar sadece bu ara düşüşler. Yani bir altcoin değil sonuçta Total 3. Total 3'te şöyle bir düşen trend var. Total 3'te şu 667'deki düşen trendi yukarı yönlü kırabilirse Total 3 tekrardan 780 trilyon ve 1 trilyona belki bu sezonunda o seviyelere de yükselebilir dostlar. Biz de bu yayını bitiriyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz böyle bir yayın için. Güzel bir yayında. Bitcoin sert bir düşüş var diye yayın açtım. Sizi yalnız bırakmak istemedim. Böyle bir zamanda dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.